Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni Royale Pass'ımız geldi. A1 Royale Pass. Bununla alakalı biliyorsunuz yeni özellikler var. Bir tanesinden bir bahsedeceğiz. Hem siz ne yapıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz onu da soracağım. Ve ekstradan A2 Royale Pass'la alakalı biliyorsunuz serilerimiz oluyor genelde böyle RP'lerle alakalı. Bir şeyler millet paylaşmaya başlamış ama ve lakin ne paylaşmış? <laughs> Bunun incelemesini bakacağız. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Ben kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerliklerimize bakıyoruz. Arkadaş şunu 180 UC'ye çıkardı ya bizim arkadaş. <laughs> Bu arada bedava da çıkartma şansınız var arkadaşlar, biliyorsunuz sandık toplayarak. iPanda, FBI Ghost, iPanda, TK Ocean, INTV Space, Turkish, yine iPanda. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara çok teşekkür ederim. Hemen bir iki sorucumuz var. Paraşütten inerken ben de harita renderlamıyor, bir çözümü var mı? Ya bu ya internet ya cihaz. Yani başka bir şey yok. Yani çözümü akıcıda kullan oyunu. Yani internetin iyiyse de artık yapacak bir şey yok. Hala sıkıntı varsa. Abi sonra RP puanı alınan materyal sınırı kaç? RP onu 2 diye biliyorum ben ya. 100 olan biri varsa söylesin. <laughs> Yani söyleyenler olmuştu. Yani 100 olduktan sonra bu iki kere alabiliyorsunuz diye biliyorum bunu. Bir de zaten normal seviyelerde alıyorsunuz. Bunlarla beraber. Burada da var birkaç tane. Yani o 2 olması lazım. Yanılıyorsam söyleyin. Şimdi gelelim olayımıza. Arkadaşlar bildiğiniz üzere birazdan A2 ile o şeye de geçeceğiz. Burada 100 seviye yaptığınızda burada renk değiştir olayı var ya. Bunu zaten çoğunuz yapmamış olabilirsiniz. Niye? Çünkü 100 seviye olmadıysanız. Olanlar illaki biliyordur. Siz de biliyorsunuzdur. Burada işte seviye renk kartlarıyla atlanabiliyor. Burada farklı renkler var. Bunları da gümüşle değiştirebiliyorsunuz. Siz burada ne renk yaptınız? Yapanlar veyahut da ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ben mesela benim tercihim <laughs> şöyle Beşiktaşlı olduğum için şu şekilde şöyle bir siyah beyaz gider abi. Maskeyi de şöyle beyaz yok siyah olur. Eldivenler beyaz olur. Efekt nerede? Efekt siyah mı yapsak? Oo dur, efekt buradaymış. Efekt de şurada olsun. Bence güzel oldu. <laughs> Ne diyorsunuz? <laughs> Beşiktaş seti gelmiş gibi bir şey. Aa, çanta da varmış. Çantayı da şöyle beyaz yapalım. Evet, Beşiktaş setini oyuna getirdik. Aslında bir dahaki RP'lerde böyle biraz daha normal elbise üzerinde yapılsa daha hoş olur diye düşünüyorum. Siz ne yaptınız gençler? Böyle yine takımlarınızı mı yaptınız? Farklı bir şey mi yaptınız? Bu özelliği sevdiniz mi sevmediniz mi? Yorumlara yazın. Şimdi gelelim diğer olayımıza arkadaşlar. Hemen. Şimdi tabii bunu millet paylaşıyor ama Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam şöyle bir şey paylaşmış. A2 Royale Pass arkadaşlar deniyor. <laughs> Yani tabii oyunda Çin'e benzeyen şeyler gelmeye başladı. Tamam, buna katılıyoruz. Çin'le alakalı hani bazı şeyler aynı olmasa bile bazı şeyler benziyor. Bazı şeyler daha farklı oluşabiliyor. Ama ve lakin artık yani şu kısım bir enteresanlaşmaya başladı. <laughs> Yani chatler diyorum. Setler Çin'de var, tamam. Hani Çin'deki seti otomatikman bize RP olarak getirirler mi? Bilmiyorum. Hani setler yalan değil. Ama A2'de bu setler gelir mi? Bilmiyorum. Böyle bir set paylaşmış. Organizasyonu güzel ayarlamış yine. <laughs> Tabii tam güzel ayarlayamayanlar hala yine mevcut. <laughs> Setimiz diyor böyle morlu falan diyor. Devam edelim abi. Böyle bir scar deseni geliyor diyor. Değişik. Devam edelim. Bu set <laughs> gelmedi gitti. Yani bu da yani Çin'de. Morlu böyle siyahlı. Şöyle bir AKM var diyor. Bunu A1'de de paylaşmışlardı. Şöyle bir diyor üst seviye kask. Kartal kaskı gibi. DP var diyor. Diyorum ya bu tam ayarlayamamış. Arkası eskisi hala. Böyle bir set var diyor. Yani bu da Çin'de M16, M4. En sonunda da şöyle bir set var. Ya size kalsa bu setlerden hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Bunu da Çin'de olan setler arkadaşlar. Ya bunları hani bir ihtimal belki gelebilir diye A2 diye paylaşıyorlar. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Ya bana göre farklı olur diye düşünüyorum. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Oo, tepeye çıktı. Bunlara bak sen, kaç kişisiniz lan orada?
Killed! Expired!
Herkes burada. <laughs> Ne oluyor lan? 2 numara. Sakin.
Let's go.
Gördü beni.
Dead! No mercy!
<laughs> Oğlum hepiniz mi buradasınız lan?
Kill!
Nasıl görmedin beni? Yani çok rahat görebilirdi diye düşündüm. Hemen arabayla sol tepeye çıkalım.
Let's go.
<laughs> Ne diyeyim şimdi ben buna? Bin bin. Gerizekalı ya. Bütün şeyimizi bitirdi ya. Arkadaş ya. Böyle değişik tipler var ya.
Let's go.
Oho, karşıdaki adamlar gitmiş. İki kişi kalmış. Neyse, çok hızlı bir maç oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.